Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allahım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve âline Senin sonsuz kemalin ve onun kemalinin büyüklüğü ölçüsünde selat eyle. Allahım, senden hoşnut olduğun ve murat buyurduğun en faziletli, en mükemmel selavat ile bütün kullarının ve bizim Efendimiz, tevhid ehlinin imamı, mezid dairelerinin merkez noktası, levh-i esrar, nur-u envâr, bütün asırlarda yaşayan insanların sığınağı, özel lisanıyla ebed minberlerinin biricik hatibi, nasut aleminde lahut nurlarının müstesna mazharı Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam selat eylemeni diliyorum. Bütün esma ve sıfatınla sana, senin inayetinle ve senin nezdinde ibadet-ü taatta bulunan O'dur. Senin ancak dostlarına layık gördüğün hususi cevher ve zinetlerle muhalla ve müzeyyen müstesna kulun O'dur. Nübüvveti itibariyle eşi ve benzeri olmayan yektâ-i mutlak O'dur. Muhammediyet sırrıyla ne zahirde ne de batında yüce makamına yaklaşılması mümkün olmayan ferd-i mukaddes O'dur. O'dur ümmetinin rahmeti engin sahibi. O'dur ilmiyle de eşsiz seyyid ve efendi. O'dur vehim zulmetlerini hak ve yakin şualarıyla mahvedip silen. O'dur nur-u mubin ile şeytanların vesvese şüphelerini kökünden kesen. O'dur en büyük şefaatçi, şefaati kabul edilen en kerim elçi, en doğru ve sağlam yolun, en muhkem zikrin biricik sahibi. O'dur müstesna sevgili ve O'dur Hakk'ın en açık ve zahir delili. Hakaiki ferdaniye libasıyla mütecelli O'dur. Şuun-u Rabbaniye safvetiyle müteyemmiz O'dur.
Senin havlu kuvvetinle eşya üzerinde tasarruf sahibi olan O'dur. Adem'den vücuda çıkmaları hususunda senin kudretinle zerrat-ı kainata el uzatıp yardım eden O'dur. Rahmetini ihtisasların Kabesi, Samedani yakinin cadde-i kübrası O'dur. O en müstesna kulların içinde zahir ve batın, senin en faziletli kulundur. O en büyük kulların arasında açık ve gizli, senin en mükemmel kulundur. İnfial ve mahlukiyet dairesinde kemal noktasının nihai zirvesini O tutar. Senin yarattıkların içerisinde birine vücut ismi verilecekse buna en layık olan da şüphesiz O'dur. Söz ve fiillerde kaza ve kaderin mütenevvi tecellilerini en güzel şekilde alıp kabul eden O, senin mülkün olan bütün memleketlerinde en cami zillullah O. Senden başka ne varsa hepsi üzerinde senin ulvi füyüzatından durmadan köpüren fazlın O'dur. Manevi istivanın mahalli O. Ehadiyet ve samadaniyet hazinesinin sırrı O. Onun yüzü suyu hürmetine sen hataları affeder. O'nun hatırına günahları bağışlar. Onun hakkı için arz ve sema ehlini ihsanlara gark edersin. Meli alayı ona teşrifatçı eyledin. Evvel ahir, dünyada ve ahirette onu sena ettin. Onun hazinesine koyduklarından bütün varlığa infakta bulundun ama o başka olduğu gibi yine hep dolu olarak kaldı. Ona indirdiğin ve onunla gerçekleştirdiklerinle onu en mukaddes makamların ve en nadir kemalatın sahiplerine üstün kıldın. Allah'ım, Mustafa, Müçteba ve Murtaza kulun ve Nebin, mukaddes davet yükünün kaimi, senin hüccet ve delillerinin fasih dili, Seninle, senin inayetinle kullarını sana getiren hidayet şehrahının eşsiz rehberi, senin izninle, senin huzuruna davet eden müstesna davetçi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e selat eyle. Senin nurunun ufuklarında, bütün ve zuhur feleklerinde her biri bir yıldız olan, hiç ayrılmadan hep senin nebinin kapısında duran, ona olan ihtiyaçlarının şuuruyla yaşayan, onu çok seven ve onun tarafından sevilen, kurbuna mazhariyet için yarışan, yolunda canlarını ortaya koyan, her hallerinde getirdiği mukaddes kitabın ahkamına tabi olan, akaid-i hakka üzerine kalplerini muhafaza buyurduğun, gönüllerini ve vicdanlarını Resulünün hoşnutluğuna muhalif hallerden arındırdığın âl-ü ashabına, mirasçılarına ve kıyamet gününe kadar bir hakkın onlara ittiba edenlere de selat ve selam eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.